Evet değerli dostlarım. Burada bir tane orkide çiçeğim var. Bunu ee, biliyorsunuz ben çiçekleri çok seviyorum. Çok çok severek e, bakıyordum ama e, orkide ile ilgili çok fazla bir bilgim olmadığı için kuruttum. Yani e, başaramadım. O e, kötü oldu. Dolayısıyla üzerinde beyaz güllüydü. Üzerindeki güller falan hepsi döküldü. Çok üzüldüm. Yani neredeyse ağlayacaktım. Neyse e, bir ara, küçük bir araştırma yaptım. Eee İşte üzerindeki bu e, kurumuş dalları falan eğer kopar e, kesersek tekrardan sürgü vereceğini söylediler. Ben de e, yaklaşık bundan iki ay önce e, şu üzerindeki bu kuru e, kurumuş e, fazlalıklarını kopardım. E, tabii e, makası ben güzelce bir limonlu suyla sildikten sonra e, kopardım. E, hiç beklemiyordum. Nedense bir umutsuzluğa kapılmıştım. Geçen gün bir baktım şuralarda sürgü vermeye başlamış. E, o kadar mutlu oldum ki bunu sizinle paylaşmak istedim ki ben hiç hiç orkide bakmayı beceremiyorum ki ben çok çiçek severek bakıyorum. Çok e, çoğaltırım. Daha önceki videolarımdan zaten e, elimde var, göstereceğim, atacağım size o videolarımı. Ondan sonra e, aynı şekilde e, tarife göre e, bakımı yaptım ve e, çiçeğim Allah'ın izniyle sürgü vermiş. Beyaz beyaz çiçekler açmaya başlayacak. Arkadaşlar ben e, internette izlediğim kadarıyla bu e, orkideler şeffaf saksıda büyüyormuş. E, bunun da bu da bir porselen e, saksının içinde geldi. Ben de o porselen saksının içinde çıkardım onu. Bu şekilde güneşi görmemek şartıyla gün ışığını sadece görürse e, büyüyormuş. Bir de arada bir e, nemlendiriyoruz. İşte yanına bir fincan su koyup e, nemin, nem, nemlensin diye bir fincan su koymuşum. E, çünkü öyle oku, e, yazıyordu e, bakım tarifinde. Ondan sonra e, haftada bir ya da iki haftada bir de bir fincan su e, köküne ve döküyorum. E, geçen gün bir baktım ki baya baya sürgü vermiş. Birkaç güne kalmaz e, beyaz çiçeklerle bizi karşılayacak inşallah. Öncelikle bu beyaz güzellikleri size göstereyim. Şöyle bakalım. Evet. Selamünaleyküm. Değerli kardeşlerim. Bu güzelliğimi kurtardım. Bu güzeller güzelini kurtardım.
Önceki videosuyla beraber ben size paylaşacağım. Bunu e, sizinle paylaşmak için yaklaşık üç ay bekledim. E, açtı çiçeğim. Harika oldu. Şöyle kalkayım. Elhamdülillah. Şöyle kalkayım arkadaşlar. Bunu e, bir önceki videosuyla birleştirip sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi bu ölmek üzereydi. Allah'ın izniyle kurtardık. Burada bir sürü çiçek açmış. Bakar mısınız arkadaşlar? bir, iki, üç tanesi açmış. Daha kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Hayır, burada. Burada da var bir tane. bir, iki, üç, dört. dört tanesi açmış. Daha bir sürü açacak çiçeklerim var. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Daha on altı tane çiçeğim açılacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle çiçeğim kurtuldu. Kurtardık yani Allah'ın izniyle. Ki benim hiç orkide bilgim yok. Çiçeğimizi kurtardık. Saksının içine gidin. Şey pardon, bakın. Gayet sağlıklı. Çok güzel. Güzelliği kazandık inşallah.